Elbistan İlçesi Ak Parti Belediye Başkan Aday Adayı İnşaat Mühendisi Abdullah Yener, bugün Elbistan'da bir dizi ziyaretlerde bulundu. İnşaat Mühendisi Abdullah Yener ziyaretleri kapsamında Ak Parti Elbistan İlçe Başkanı Servet Okur ve Ak Parti Elbistan İlçe Yönetim Kurulu üyelerini ziyaret etti.
Bir defa kafasında şunun adamı, bunun adamı, şunu yapacağım.
İnşaat Mühendisi Abdullah Yener, Ak Parti Elbistan İlçe Başkanı Servet Okur'u ziyareti esnasında altı Şubat Elbistan merkezi depremde harabeye dönen Elbistan için Elbistan'la ilgili hayallerim var. Bu hayallerimi Elbistanlı genç hemşerilerimle birlikte gerçekleştireceğiz ve Elbistan'ı eskisinden daha güzel, daha modern bir şehir haline getireceğiz dedi.
Doğruysa da doğru dersin, yanlışsa da
Ben kafamda, tabii kafamda bir fikir oluştururum. Deminki dediğim gibi mesela.
İnşaat Mühendisi Abdullah Yener'in ziyaretinden dolayı memnuniyetini dile getiren Ak Parti Elbistan İlçe Başkanı Servet Okur, İnşaat Mühendisi Abdullah Yener'e aday adaylığın hayırlı olsun dedikten sonra Elbistan'ın elini taşın altına koyacak teknik elemana ihtiyacı var dedi.
Yani dediğim gibi Abdullah abi, vallahi yani şey değil, Elbistan'ın elini taşın altına koyacak e, teknik yap elemana ihtiyacı var.
ama ben
Allah çıktığınız yolda dediğim gibi Rabbim hayırlıysa nasip eylesin, muvaffak eylesin.
amin. Benim çok güzel bir Elbistan için hayallerim var.
Yani.
İnşallah ama onu da Elbistanlarla yapacağım ben.